Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Dünkü videoda Fall Guys oynamıştık. Ama pek beceri, becerikli, beceri, beceri, dur diyemedim, konuşamadım. Pek becerememiştik. Şimdi bir video daha çekeyim dedim. Bak uçacağım bununla bak. Bakın şimdi. Bu arada hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah daha iyi etsin. İyi izlediğinizi duyuyorum. İyi yazdığınızı görüyor gibiyim ama kimse bir şey yazmıyor. Olacak, olacak. Olacak. Hep beraber büyüyeceğiz arkadaşlar. Bu az az kişi gir, az kişi girdik sanırım. Aynen. Şimdi sol. Güzel. Şuradan geçerim. Geçemedim. Bu aşağı inecek. Atladım abi. İn. Allah kahretsin. Olmadı. Hadi lan. Allah, sona kaldık. Yine yanlış hatalar. Yine yanlış hatalar. Bak nerede kaldım görüyor musun? Tam çizgide kaldım. Bak tam çizgide kaldım. Gördün mü? Tam çizgide kaldım. Olamaz böyle bir şey ya. Tam çizgide kaldım ya. E hadi. E, hadi. Çıktım çıktım. Delikanlı. E S C çalışmıyor. Mouse. Mouse çalışıyor. Ne diyor? O, e, hmm, o, a. Hiçbir şey anlamadım. Bir şey hata verdi ama ne hatası verdiğini anlamadım. Bu sefer hadi bakalım. Haydi bastır, haydi bastır, haydi. Woohoo! Hadi bakalım. Bu, bu, bu sefer yapacağız mı? Bu sefer başaracağız mı? Bu sefer başaracağız.
Bu sefer olacak hadi. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Tamam. Tam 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 benim parkurum. Tam benim parkurum. Şu an logonun sıralamayı kapattığını fark ettim. Düzelteceğim onu. Allah Allah. La oğlum. Çık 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 çık. Allah. Geçtim geçtim. Güzel. Her bulduğunuzu şeyin önüne koymayın, mouse'un önüne. Özlem. Abi dikkatimi dağıttınız ya. Evde bir evde bir şey olduğu zaman herkes gelip niyeyse mouse'un, klavyenin önüne bir şeyler koyuyor. Telefon, bardak. Çok kötü dikkatim dağıldı ya. Evet, ilk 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 bölümü geçtik. Aa, köpeğin köpeğin bir şansı vardı. Onu da kaybetti. Köpek mi kurt muydu neydi artık anlayın yani. Yormayın beni. otuz dokuz kişi kaldık. Kaç, kırk dokuz kişi miydik? O civarda bir şeydik. Abi gündüzler, gündüzleri dolmuyor ama akşamları altmışa altmış full doluyor yani.
Eğer kuyruk kapmaca filan bir şey çıkarsa zaten direkt elendik. Dön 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 dön. Hadi hadi hadi. Ne bu? Açtım yine şom ağzımı. Kuyruk kapmaca. Takım halinde kuyruk kapmaca. Açtım şom ağzımı. One, two, three, four. Aldın mı lan? Aa, alamadım. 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 Ala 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 alamadım. Yeşil abi. Yeşil kardeş. At beni yeşile. Vur bana bir tane yeşile gideyim. Lan bir bıraksana Allahsız. Ne oldu? Yakalayamadın mı? Dibır. E hadi. Yani altıyız ama. Dur dur, burada bir karambol var. Kuyruklu mu vardı orada? Yok. <laughs> Çok odaklandım. Çok odaklandım. Çok odaklandıydım. Kazandık. Ya kazandık derken yani maviler elendi, yeşillerle sarılar. Yeşil, sarı, kırmızı. Yeşil, sarı, kırmızı. Maviler. Maviler knockdown. Bu ne? Ha, abi ben bunu bir ara bir oynadım var ya. Ta, prof. Ama şimdi şimdi bilmiyorum.
Abi bu oyunu oynayanlar şey mi acaba ya? Mal mı? Abi yaş sınırı getirilmesi lazım bu oyuna ya. Hani yani bu kadar bir arada olamaz abi ya. Vallahi olamaz. Hani bu kadar bir arada olamaz. Mümkün değil. Abi bu kadar mal bir arada olamaz ya. Bu arada oyunda oyunda bir sıkıntı mı var acaba? Bana mı öyle geliyor? <laughs> Hadi bu oyun bizim, hadi. Hadi kendinize güvenin. Yolla gelsin. Yolla gelsin. En sinir olduğum şey kul var. Yolla gelsin. Kul var. Parkur. En sinir olduğum parkur. Hadi. Öndeyim. Avantajım var mı? Tabii ki. Hadi. Aşağıya düşenler görüyorum. Lan! Ha! Sakın, sakın, sakın! Tamam, ayağa kalk, aya, ayağa kalksana oğlum.
Ya abi şu şu paneli ilk önce bir düzleyin Allah aşkına, ondan sonra koşun yukarı aşağı yukarı ya. Abi tamamen şeydesiniz, çakallık peşindesiniz ya. Hani millet şey kaldırsın da ben atlayayım peşindeler ya. Kaldır kaldır kaldır. Ya köpek, Allah belanı versin senin köpek. Şu bir de vurmalar yok mu? Beni sinir ediyor. Lan oğlum aşağı doğru nereye gidiyorsunuz siz ya? Abi oyunda çok andaval var ya. Abi oyunda müthiş andaval var ya. Ölemez ölemez. Olacak olacak. Abi bu videoda yine herhalde bir tur geçsek de öpüp alnımıza vuracağız gibime geliyor ama hadi hayırlısı. Aynen aynen, yine bir tur geçtikten sonra büyük ihtimal başarı sayacağız biz bunu. Abi millet çakallık derdinde ya. Yani en arkaya da attı bizi. Lanet gitsin. Abi en kenar, kenardan. Ya, bence güzel geçtim. He? Ya koşamıyorsun zaten, çık şu önümden ya. Nasıl geçtim ama? Ha! La oğlum sen kimle dans...
La çık şu önümden. Evet, bunu başarı olarak kabul ettik mi? Şu isim isimleri düzeltmeleri de eklemeleri lazım kısa zamanda. Yani abi ben neyim? Fall Guy bin iki yüz elli dört. Düzelt şunu abi ya. Seçemedi. Hangi oyunu oynayacağımızı seçemedi. Hadi. Neymiş? Abi, abi ben bunda ne yapıyorum biliyor musun? Ben bunda şey yapıyorum. Bakıyorum ki millet bir yere yığılıyor, ben de oraya gidiyorum. <coughs> Aferin aferin, spor yap. Portakal, kiraz. Kirazdayım, portakal solumda. Kirazdayım, portakal solumda hacı abi. Muzdayım. Muz, karpuz, portakal, kiraz. Muz, karpuz, portakal, kiraz. Muzdayım, önümde üzüm var. Muz, kiraz, muz, muz, kiraz, üzüm, şeftali. Aa, orada kirazmış, güzel. Uhuhu! Al, beni alkışlayın. Beni alkışlar mısınız? Lütfen beni alkışlar mısınız? Alkış sesini duymadım arkadaşlar. Lütfen, terbiyesizliğin lüzumu yok.
Hadi. Hadi ver bakayım oradan. Takım verme. Takım verme. Bur olur. Olur. Olur olur. Kısa bir parkur. Gözlükle önümü aç. Hiçbir çare olmuyor öne doğru zıplamanın. Hadi be. Hadi be. Abi çok iyi gidiyordum ya. Tüh be. Abi çok iyi gidiyordum ya. Ya o gelen şeye o da kütüğe ta, tarçın tarçına da benziyor. Kütüğe odaklanamadım ya. Pembiş pembiş ayaklarımız oldu. Abi o gelen kütüğe odaklanamadım ya. Bu yeni yapmaya başladı. Arada hatalar vermeye başladı. Niye bilmiyorum. Bir internetime baktım. İnternetimde bir sıkıntı yok. O arada ben şunu bir tık aşağı çekeyim de şey yapın. Rahatça görün onu. Sağ üstteki sayılar görünmüyor herhalde. Eğer bir daha hata verirse şansını kaybetmiş olacak.
elli altı. Bu sefer bir şeycik full giriyoruz. Hadi bakalım. Az önceki eli gördünüz mü ya? O abi yuvarlanan tarçın diyeyim ben ona. Yuvarlanan tarçın çubuğunu ben görmedim ya. Odaklanamadım ona. Çok da güzel gidiyordum. Üçüncü mü ikinci mi ne olacaktım? O vurdu. Onun peşine toparlayamadım da. Abi tam or tam şeye kestirdim ben gözüm bak. En sağdaki. En sağdaki. En sağ. Bu abi. Bu abi. O değilmiş. O değilmiş. Lan bıraksana beni Allahsız. Ya oğlum o değil. O değil şura. Allah Allah, atlayamıyorum lan. Tamam, burayı dayak yemeden geçtik. Burayı da geçtik. Oha! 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 Zıp atladım! Atladım ya. Taş havada kaldım ya. Şuna. Ya. Son bir oyun. Son bir oyun. Sevinip de canımı sıkma sen de benim. Son bir oyun. Ver ver hadi. Hata ver de sen de rahatla ben de rahatlayayım hadi. otuz dokuz, kırk bir. kırk bir kişi yeter. Bura tam benlik diyeceğim de. <clears throat> Ben şuralardan geçemiyorum ya. Aa geçtim lan.
Ya şu önümdeki pe- sığır penguen var ya, penguen midir ne boktur o? Abi yine ya şu önüme geçen bir tane andaval vardı ya. Onun yüzünden var ya. Ay yürü git. Yürü git. Oynamıyorum. Oynamıyorum. Bu takım halinde daha güzel oynanıyor. Bu oyunu izleyenlerden oynayan varsa YouTube'un sağ üst tarafında kapak resminin orada Discord simgemiz var. O simgeye tıklayarak Discord'umuza gelebilir, beraber oynayabiliriz. Beceremedik. Olmadı. Ama gün gelir biz de beceririz yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.